Biliyorsunuz ki kendim için ideal mesleği bulamıyordum. En sonunda karar verdim. <laughs> Ve bu güzel spa salonunu açtım. Jacuzzi, solaryum, masaj, her şey var. Merhaba. Merhabalar. İlk müşteri, hazır hissediyorum kendimi. Oo, solaryum. Oo, jacuzzi. Bütün hizmetlerinizden yararlanmak istiyorum. Tamam. Masajla başlayalım. Böyle uzanın lütfen. Tamam. <laughs> Bacaklardan başlayacağız. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Çok yeni bir teknik bu. Sırf bunun için gidip uzak doğuya eğitim aldım. Yağlayalım, yağlayalım, yağlayalım. Ha? Nasıl gerilmişsiniz siz böyle? Bacaklarınız tamam. Şimdi sıra ellerde. Aa, bırak kolumu, bırak. Ay hanımefendi, çok gerginsiniz. Bu şartlar altında hiç çalışamıyorum. Ay yağlamışım ben de sizi. Birazcık sileyim. Şöyle. Verin kolunuzu. Of, hiç masaj yapmadınız mı siz? Oo, bırak suratımı. Ee, şey, ben sizin yüzünüze Thai masajı yapıyordum. Hiç masaj kültürünüz yok. Bunu bile anlamıyorsunuz. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Ne kadar yağ sürdüyse artık çıkmıyor. Hanımefendi, şimdi nasıl anlatsam bilmiyorum ama siz bu konuları bilmiyorsunuz. Yani eğitim almadınız. O yüzden benim gibi eğitimli kişileri bırakın. Ben zaten şimdi sizi jacuzzi'ye götürecektim mesela.
Jacuzzi'de bir şey yapamaz en azından. Jacuzzi'de ne olabilir ki? Oraya gideyim bari. Sıcak su sizin gerginliğinizi azaltır. Aa, bu süt buz gibi. Ee, şey bir karışıklık olmuş olmalı. Siz de abartmayın yani. Ben daha fazla kalamayacağım. Gidiyorum. Bırakmam. Bir kahve ay solaryuma girmeden bırakmam. Ya bırak. Aa, bırakmam. Bir solaryuma girmeden bırakmam. Of! Ya istemiyorum ben solaryumu. Evet gireceksin. Buranın solaryumu çok güzeldi. Başka bir yerde bulamazsın. Şimdi bir bronzlaşacaksın. Plajlarda fırtına gibi eseceksin. <laughs> Aa! Aslında ne zamandır solaryuma girmiyorum. İyi olabilir. Şaka mı yapıyorsun? Tabii ki de iyi olur. Ben hemen dereceyi ayarlıyorum. Ben de bu sırada müzik dinleyeyim. Biraz sıcak olmaya başladı sanki. Çıkar beni, çıkar beni. Çok sıcak oldu. Ha, hey, kime diyorum ben? Duymuyor musun? Hey! Çok sıcak. Çıkar beni buradan, çıkar. Hey! Hey! Bu müzik sıktı ya. Hey! Oh!
Ay e, hanımefendi. Ay bu ten rengi size ne kadar güzel yakıştı. Tam da mayonuzla uyumlu. Sen bu işi beceremiyorsun, bırak. <laughs> Kalbimi kırıyorsunuz ama. Uf. Doğru söylüyor aslında. Ben bu işi de beceremedim. Hangi mesleği yapsam yorumlara yazın.